Bir numara bana temelde dursun.
Benim kartal şey. Ne biliyor musun kartallarını?
Güney Asya'da Sumatra, Borneo, Java gibi ada ülkelerinde yaşayan bir kuş türü olan rinoseros boynuzlu kuş görüntüsüyle ve ilginç özellikleriyle dikkat çekiyor.
Değil sadece erkekler de yani.
Yaşadığı ülkelerde insanlar bu kuş türünü gagasının hemen üzerinde bulunan boynuzundan takı ve aksesuar yapabilmek için avlıyor.
Bu barınakta görmüş olduğunuz kuş rinoseros boynuzlu kuş, yani gergedan boynuzlu kuş olarak biliniyor.
Türkiye'de ise bu tür sadece Kocaeli'nin Darıca ilçesinde bulunan Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi'nde görülebiliyor.
Türkiye'de sadece bizim parkımızda var bu tür. Diğer hayvanat bahçelerinde görebileceğiniz veya doğada görebileceğiniz bir tür değil. Nesillerinin tükenmekle karşı karşıya olmasının sebebini de söyleyelim. Bu hayvanları avlıyorlar boynuzları yüzünden. Yani boynuzlarıyla takı ve aksesuar yapıyorlar. Sırf takı ve aksesuar yapmak için bu güzelim canlıların hayatlarına son veriyorlar maalesef. Bunun önüne geçebilmek için biz insanoğlu olarak şunun bilincine varmalıyız. Yani bu gezegenin sadece bize ait olmadığını bilerek yaşamamız gerekiyor.